Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar konumuza geçmeden önce size şunu göstereceğim. Arkadaşlar ben TikTok'ta, yani bilmeyenler için söyleyeyim, canlı yayın açıyorum. Yani videolarımız da var, gelip izleyebilirsiniz. Canlı yayın açıyorum. Eğer gelip canlı yayın izlemek isterseniz izleyebilirsiniz ve canlı yayında arkadaşlarımıza hediyeler vereceğim. Server pas olsun, nezi hediyesi olsun fark etmez. Ve bunlara vereceğim arkadaşlar. Ve Discord kanalımızı zaten görüyorsunuz. Linki burada. YouTube kanalımızı zaten YouTube'da izliyorsunuz. Eğer abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim. Sizin sayenizde belki kaptanlığı da alırım. Belki ileriki zamanda 10.000 falan abone olursak eğer. Partnerliği de alırım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar benim kanalımdan memnunsanız, benim videoları izliyorsanız ve bir de şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Benim kanalımı şimdiki izleyenler arasında kimler ikinci veya üçüncü, dördüncü kez izliyorsa yorum atsın arkadaşlar. Eski yani izleyenleri, eski aboneleri, takipçilerimizi bilelim arkadaşlar. Kimler yeni gelenler de yazsın ben yeniyim, eskiler yazsın ben eskiyim. Bilelim arkadaşlar, sayımızı bilelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçelim. Evet, biliyorsunuz dediğim gibi canlı yayın her gün var. Gelenler olursa, katılanlar olursa canlı yayınlara hediyeler falan dağıtacağım arkadaşlar. Eğer sizler de hediye kazanmak istiyorsanız gelip canlı yayınları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar konumuza geçelim. <clears throat> Bunları zaten bildik. TikTok'ta canlı yayın açmamızı, çekilişlerimizi falan bildik. Şimdi arkadaşlar bana birileri yazdı. Yani isim falan çekmeyeceğim. Birileri yazdı. Abi böyle oldu, öyle oldu. Dedim ne oldu? Abi hesabım çalındı. Nasıl çaldırdın şu hesabını? Yani biliyorsunuz benim hesabım çalınmıştı. Zaten hesabımı çalan şu hesabın bana veren hesabı, yani beni satan bu hesabı bana veren, yani aldığım kişi zaten bu hesabı çalmıştı. Ben de geri aldım. Ben de sandım ondan öyle almışlar. Dedi bana bir link attılar. Girdim linke, hesabım falan anında gitti. Dedim hangi şey? Link. İşte onu şey yapmışlar. Hesabını aldığı gibi şey yapmışlar. Nasıl söyleyeyim size? Banlamışlar. Yani kendi hesabını kapatmış adam. Ve gitmiş. Yani link falan hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Linki falan gönderemedi. Şimdi arkadaşlar bu linkten size Instagram'da yazabilirler. Messenger'dan yazabilirler. Yani Facebook'tan. Yani her yerden yazabilirler arkadaşlar. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Bilenler zaten biliyor. PUBG Mobile'de bir link atıyorlardı. Giriyorduk o linke ve anında gidiyordu şeyler. Hesaplarımız falan her şey gidiyordu arkadaşlar. Yani böyle bir şeyler vardı.
Eğer şöyle bir şey söyleyeyim size. Eğer hesabınız zaten Facebook'a bağlı değilse, yani bu hesabınız Facebook'a bağlı değilse, yani Facebook'tan alamazlar zaten. Siz zaten oradan tıklıyorsunuz. Eğer Twitter'dan atmışlarsa Twitter'dan tıklarsanız eğer o linke, zaten Twitter'dan hesabınız varsa onlar gidiyor. Yani böyle bir şey var arkadaşlar. Hatta Gmail'den bile size yazabilirler. Yani eğer Gmail'iniz görünür bir yerdeyse, mesela ben de zaten TikTok'ta görünür bir yerde, bana zaten kimse bir şey yollarsa zaten ben açıp o linke tıklamam arkadaşlar. Yani siz de bu şeylere aldanmayın. Yani ben bu videoyu çekmekte nasıl söyleyeyim size, kendime bir borç bildim. Yani sizin hesaplarınız falan çalınmasın. Gitmesin elinizden, kaymasın arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar bu videoyu çektim sizin için. Yapıyorum. Yani eğer böyle bir durumlarda bir şeyler olursa yine size bilgilendireceğim arkadaşlar. Yani böyle yapmayın, öyle yapmayın arkadaşlar diye. Çünkü ben istemem ki kimse hesabı çalınsın. Benim de hesabım çalınmıştı. Para falan <laughs> vermiştim bu hesabı. İnsanın emeğiyle mesela kazandığı bir para başkasının bir eline bedavadan giderse yani kötü olur arkadaşlar. Biliyorum bu hissi yaşamayanlar varsa, eğer bu dediklerimden sonra yaşamamasını istiyorsanız eğer bu şeyleri yapmayın. Yani linklere falan tıklamayın. Ya da bu NC hilesi olsun. Nasıl söyleyeyim size? PUBG Mobile'de unuttum şeyini de o hilesi olsun. Yani bu linklere hiçbir zaman tıklamayın arkadaşlar. Şu buradan bir yazayım size görün. Böyle bir link geliyor size. Diyelim buna. Tıklayalım. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Misal.com gibi böyle bir şey geliyor size. O linklere hiçbir zaman tıklamayın arkadaşlar. Yani bilmediğiniz linklere falan tıklamayın arkadaşlar. Böyle bir şey. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Video çok da uzatmak da istemiyorum. İnşallah yakın zamanda hesabımın tanıtımı da gelecek. Yani benim hesabımdan pek fazla bir insanlarda yok. Yani böyle bir hesabımın tanıtımını yapacağım. Ve ileriki zamanlarda gameplayler, nasıl söyleyeyim, hassasiyet ayarları istersen hassasiyet ayarları yerine çekip paylaşabilirim. Çünkü değiştim. Yavaş yavaş değişiklik yapıyorum hassasiyette. Kontrollerim ayrı 5 parmak arkadaşlar. Cihazı da ipad mini 5. Yani bu istediğiniz bir video varsa zaten yorumlarda yazın. Yorumlarınızı görürüm arkadaşlar. Eğer destek vermek isterseniz videoların bildirimini, YouTube'un bildirimini tüm yaparsanız, yani benim kanalımın tümünü yaparsanız çok sevinirim. Her videolardan haberdar olmak istiyorsanız Discord kanalımıza gelip bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanal alımlarımız da var arkadaşlar. Kanalımda şu an bunu zaten TikTok'tan yayınlayacağım arkadaşlar. Böyle bir şey. Yani gelmek isterseniz klana Discord'dan yazabilirsiniz. Veya canlı yayında TikTok'tan da gelip yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda 2672 kişiyiz YouTube'da. Eğer 3000 olursak ben direkt yaparım şeyi.
Kaptanlığı almak için uğraşırım. Ve TikTok'ta da fark etmez. TikTok'ta 3000 olursa galiba kaptanlığı alabiliyorum. Onu tam bilmiyorum ama YouTube'da ama %100 alabiliyorum kaptanlığı. Evet arkadaşlar. Sorularınız falan olursa hem TikTok'tan canlı yayında gelip sorabilirsiniz hem Discord'dan sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve her yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar YouTube'da. Her yorumlarınıza gerektikçe cevap vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani hiçbir şeye aldanmayın. NC hilesi falan hep söyledikleri tüm hileleri hepsi zaten yani boş. Neyse arkadaşlar, aldanmayın böyle şeylere. Yani ben zaten bana gelse bile ben hiçbir zaman o linke tıklamam. Hayatımda bile o link gelirse, başka bir link gelirse, bilmediğim bir link neresi, o linke ben tıklamam arkadaşlar. Eğer size yazarlarsa siz de gerektiği cevabı verip banlayabilirsiniz arkadaşlar o şerefsiz şahsiyetleri. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.